Anneme çiçek alalım dedi. Tamam kızım dedim. Bir demet çiçek aldım, geldim kapıyı çaldım. Hanım karşıma çıktı. Hoş geldiniz dedi, hoş bulduk. Hanım bugün sevgililer günüymüş. Ana sana çiçek aldım dedim. Dedi ki geç geç ben onu Batuhan'a götürürüm dedi. <laughs> Benim torun var. Benim hanımım öyle çiçeğine bıçağına işi yok.
E ne güzel. Eski kadınların hepsi öyle.
He bunu işi çalışma lan.
E dua edeceksin işte. Vay.
Buyur canım.
Ama öyle değil, öyle öyle değil.
On senenin şeyini yok. Nasıl yapacağım?
Güzel güzel bir şekilde ver kadına.
Canım gözüm.
Heh.
kırk senenin hatırına sana yayla çiçeği sunuyorum. Buyur canım.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ha, bravo ya. Gördünüz değil mi?
Öyleydi.
Babası vermedi.
Niye?
Bunlar yaylacılık yapıyorlardı. Ben köydeydim.
Babam bana kıyamıyordu vermeye doğrusu.
Babası buna kıyamıyordu. Bana vermiyorlardı ama ben biraz e, yakışıklıydım. Biraz değil, bayağı yakışıklıydım. Gören kız beni bir daha göreyim dedi. Bu da beni kaptı.
Allah Allah.
Tabii tabii tabii.
Ve git, gittiğini istediğin hiç vermezlik oldu mu?
Ben iki sene üç sene düğün gitti zorla aldı demin bana. Çok uğraştık ama değiyor da ya. Alişan'la hayata gülümse. <laughs>
Şansın.